Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir video ile sizlerleyim. Bu videomuzda transfer haberlerini sizler için derledim. Videoya geçmeden önce çekilişimiz sonuçlandı. Kazanan arkadaşlar sosyal medya üzerinden bana ulaşabilir. Ayrıca bir çekiliş daha başlatıyorum. 20 Mayıs tarihinde sonuçlanacak çekilişimizde iki kişiye tuttuğu takımın yeni sezon formasını hediye ediyorum. Çekilişe katılmak için kanala abone olup videolara like atmanız yeterli. Ekstra yorum atarak kazanma şansınızı da arttırabilirsiniz. Şimdi videoya geçelim. Arkadaşlar, sizce Süper Lig'e yükselecek takımlar kim olur? Cevaplarınızı yorumlar kısmına bekliyorum. Sol bek transferi yapmak isteyen Real Madrid'de gündemdeki isim Bayern forması terleten Alphonso Davies. Kanadalı oyuncuyu transfer etmek isteyen Eflatun Beyazlı ekibin yaz aylarında temaslara başlayacağı belirtildi. Başarılı oyuncunun da Bavyera ekibinden ayrılmak istediği ve bu nedenle Real Madrid'e transfer olmaya çok sıcak baktığı aktarıldı. Bu sezon Almanya'da 31 resmi maçta forma terleten Davies bu maçlarda 1 gol 3 asiste imza attı. 60 milyon euroluk güncel piyasa değeri bulunan Kanadalı oyuncunun 2025 yılına kadar da sözleşmesi devam ediyor. Yeni sezon için sol bek takviyesi yapmaya hazırlanan Manchester United'da hedefteki isim Milan forması terleten Theo Hernandez. Yıldız savunmacı için 50 milyon sterlini gözden çıkaran Kırmızı Şeytanların kısa süre içinde Milan'la pazarlık masasına oturması bekleniyor. Bu sezon kırmızı siyahlı ekiple 38 resmi maçta forma giyen ve bu maçlarda 5 gol 10 asiste imza atan 26 yaşındaki Fransız savunmacının 2026 yılına kadar İtalyan ekibiyle sözleşmesi devam ediyor. Theo Hernandez'in 60 milyon eurolukta güncel piyasa değeri bulunuyor. Şimdi Trabzonspor'a bakalım. Trabzonspor'da transfer çalışmaları kapsamında ismi gündeme gelen İspanyol orta saha oyuncusu Oliver Torres için görüşmeler devam ediyor. Sevilla ile sezon sonu sözleşmesi sona erecek 29 yaşındaki futbolcu Endülüs ekibinden ayrılacağını açıkladı. Bu sezon 31 maçta görev yapan ve bunlardan 21'ine ilk 11'de sahaya çıkan İspanyol oyuncu 2 asiste imza attı. Bu maçların çoğunda merkez orta saha pozisyonunda forma giyen Torres 10 numara ve sol kanatta da görev alabiliyor. Başarılı orta sahanın 6 milyon euroluk da piyasa değeri bulunuyor. Trabzonspor'un Marlon Santos aşkı alevlendi. Bordo Mavililer daha önce de gündemde yer alan ancak transferi gerçekleşmeyen Brezilyalı savunma oyuncusu için yeniden harekete geçecek. Bonservisi Shakhtar'da olan 28 yaşındaki futbolcu ülkesinde Fluminense'de kiralık olarak forma giyiyor. 2021 yılında İtalyan ekibi Sassuolo'dan Shakhtar'a 12 milyon euroya transfer olan Marlon 2 sezondur kiralık olarak gönderildi. Ukrayna ekibiyle 2026'ya kadar sözleşmesi bulunan oyuncu için bu kez Trabzonspor'un kiralama teklifi yapacağı öğrenildi.
Geçelim Beşiktaş'a. Siyah beyazlı ekipte Cenk Tosun takımdan ayrılacak. 32 yaşındaki oyuncu daha önce kendisiyle ilgilenen MLS ekipleriyle transfer görüşmelerinde bulunuyor. Tecrübeli oyuncunun kararını Nisan ayı içinde vereceği öğrenildi. Beşiktaş'ta bu sezon 38 maçta süre bulan Cenk Tosun 10 gol 7 asiste imza attı. Sözleşmesi sezon sonunda bitecek olan milli golcünün Amerika'ya transfer olmak istediği belirtiliyor. 2,5 milyon euroluk güncel piyasa değeri bulunan Cenk Tosun'un Nisan ayının sonuna kadar yeni takımını netleştirmesi bekleniyor. Fernando Santos'un yönetimle yaptığı görüşmede Antalyaspor'un Bosnalı orta sahası Dario Saric'i çok beğendiği ve 26 yaşındaki orta sahanın transfer edilmesi halinde takıma katkı sağlayabileceğini yönetime ilettiği ifade edildi. Bu gelişme üzerine siyah beyazlı kurmayların da kısa süre içinde Antalyasporlu yöneticilerle sözlü temaslara başlayacağı belirtildi. Bu sezon başında Antalyaspor'un İtalyan ekibi Palermo'dan kiraladığı Saric'in İtalyan ekibiyle olan sözleşmesi de 2026 yılında sona erecek. Sırada Fenerbahçe var. Takvimin haberine göre Fenerbahçe'de bu sezon istediği süreleri alamayan Miha Zajc'a Trendyol Süper Lig ekiplerinden Rizespor'un talip olduğu iddia edildi. Emirhan Topçu için Avrupa'dan teklifler alan Rizespor yönetiminin genç yıldızın satılması halinde ve yüksek bir bonservis bedeli elde edilmesi halinde Zajc'a teklif yapmayı düşündüğü belirtildi. Bu sezon Fenerbahçe'de 16 maçta 2 gol kaydeden Sloven orta sahanın sözleşmesi 30 Haziran 2026'da sona erecek. 29 yaşındaki orta sahanın 3 milyon eurolukta güncel piyasa değeri bulunuyor. Fenerbahçe yönetimi bonservisi Chelsea'de bulunan ve Roma'da kiralık olarak forma giyen Romelu Lukaku'yu listesine aldı. Lukaku için tüm şartlar zorlanacak. Bu sezon Roma'da 37 maçta görev alan Lukaku bu maçlarda 18 gol 4 asiste imza attı. 2026 yılına kadar Londra ekibiyle sözleşmesi devam eden Belçikalı golcünün Premier Lig'e dönmek istemediği ve Chelsea'den ayrılmak istediği aktarıldı. Güncel piyasa değeri 30 milyon euro olan golcü oyuncuyla İtalya Serie A ekiplerinden Juventus'un da yakından ilgilendiği belirtiliyor. Sarı lacivertli ekibin hedefindeki isim Sao Paulo forması giyen Rodriguinho. Orta saha mevkiinde oynayan genç futbolcunun 20 yaşında olmasından dolayı Fenerbahçe transferde hızlı davranıp Rodriguinho'yu yazın İstanbul'a getirmek istiyor. Brezilyalı yeteneğin sarı lacivertli ekibin scout ekiplerine takılan futbolculardan birisi olduğu iddia edildi. Rodriguinho'nun güncel piyasa değeri 3 milyon euro. Bu transfer için Fenerbahçe'nin sambacı yıldızı Fred'in de devreye girmesi bekleniyor. Fenerbahçe yaz ayında bu transfer için yoğun mesai harcayacak.
Son olarak Galatasaray. Sarı Kırmızılı ekipte gündemde Rafa Silva yer alıyor. Yıldız 10 numarayı sezon sonunda kadrosuna katmak isteyen Sarı Kırmızılı ekibin oyuncunun menajeriyle temasa geçtiği belirtilirken Rafa Silva'nın da Benfica'dan ayrılmaya sıcak baktığı aktarıldı. Mertens'e göre 7 yaş daha genç olan Silva'ya Suudi Arabistan'dan da teklifler gelse de yıldız oyuncunun kariyerine Avrupa'da devam etmek istediği belirtildi. Bu sezon 18 gol 14 asiste imza atan Rafa Silva'nın Benfica ile olan sözleşmesi Haziran ayında sona eriyor. Yıldız oyuncunun 18 milyon eurolukta güncel piyasa değeri bulunuyor. Sarı Kırmızılı ekip Fransa Lig 2'de Strasbourg forması giyen Marvin Senaya'yı listesine yazdı. 23 yaşındaki yıldız oyuncu için önümüzdeki dönemde temaslar başlayacak. Fransız basınında çıkan haberlere göre daha önce de Galatasaray'ın gündemine gelen genç oyuncu birçok Avrupa ekibi tarafından da yakından takip ediliyor. Sarı Kırmızılı ekip gelecek vadeden oyuncuyu kaçırmamak için hızlı hareket ederek transferi bitirmeyi planlıyor. Senaya bu sezon 29 maçta forma giyerken bu maçlarda bir gol bir asiste imza attı. Sarı Kırmızılı ekipte Aaron Boupendza gündeme geldi. Hatay Spor'daki performansı sonrası Katar ekiplerinden Al Arabi'ye rekor transfer bedeliyle imza atan Boupendza, 2022'de ise Suudi Arabistan temsilcisi Al Şabab'ın yolunu tuttu. Bu sezon başındaysa MLS'e 6,5 milyon euro karşılığında transferini gerçekleştirdi. Amerikan Ligi'nde bu sezon 28 karşılaşmada 8 gole imza atan Gabonlu oyuncu henüz adapte olamadığı ligden ayrılarak Türkiye'ye dönmeye sıcak bakıyor. Galatasaray'ın Boupendza için kısa süre içinde girişimlere başlayacağı da aktarıldı. Nijerya basınında yer alan habere göre Galatasaray Leicester'dan Wilfred Ndidi'yi kadrosuna katmak istiyor. Sarı Kırmızılı takımın sözleşmesi sona erecek Nijeryalı orta saha için yazın somut hamle yapmayı düşündüğü belirtildi. Haberde İngiliz ekibinin oyuncuyu yeni sözleşme konusunda ikna edemediği ve sezon sonunda kesin olarak Leicester'dan ayrılacağı ifade edildi. Galatasaray'ın Ndidi'yi ikna etmek için elini çabuk tutacağı da yazıldı. Öte yandan sarı kırmızılı takımın başarılı orta sahayı Şampiyonlar Ligi faktörüyle ikna etmeye çalışacağı da aktarıldı. Evet arkadaşlar, böylelikle videomuzun sonuna geldik. Transfer haberleri bu şekildeydi. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hepinize iyi günler.